Paparazziler yine Necdet ve Leyla'nın peşinde.
Yes! Oluyor! Woo! Wow! Yeah! Hadi! Hadi başarabilirim! Woo! Rekor! Kaslara bak! Kaslara bak! Kaslara bak!
Aferin sana hayatım.
Woo! Sen de çalışırsan senin de olur. Sen ne yapıyorsun? Sen hani kokoşluğu bırakmıştın?
Bıraktım, bıraktım. Ben yani ben tavuk gıda yani sana yani ben tiyatro oyuncu oldum.
Tiyatro mu?
Evet.
Ne oyuncusuymuş bu?
Ben tavuk gıda tavuk kuşu.
Tavus kuşu mu? Ne zamanmış bu tiyatro?
2 ay sonra.
2 ay sonra. Bunu bir yere not almalıyım.
Ama hayır, ama çünkü ben yani ona sorayım çünkü emin değilim. Yani ben evet.
Leyla?
Tamam.
Beğendim bu tiyatro işini. Böyle devam et çalışmaya.
Paparazziler.
Yine onlar.